Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü teybimiz Kenwood. Çok kaliteli, çok güzel bir teyip. Hüseyin abimizin teybi. Hüseyin abi de kendisi de bize değerli olduğu için bu teybi riske alarak, kendisinde Bluetooth USB özelliği yoktu. USB değil de kablosuz Bluetooth takmayı daha uygun gördük kendisine. Şöyle izah edeyim. Daha önceden video çekmek aklıma gelmedi de teybi şimdi parçalamışız, darmadağın etmişiz. CD mekanizması, teybin ana şasesi, teybin kendi bordu içerisinde, teybin beyni. Şu şekilde teybimizi dağıttık. Teybimizi ameliyata almadan önce kendimize göre şöyle bir kodlama yaptık. Bu kodlama üzerinden önceden hani tabiri caizse doktorlar der ya, önce muayene edelim de, biz muayenemizi yaptık. Şimdi ise ameliyatımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. İnşallah ameliyatımız başarılı bir şekilde geçer ve geçtikten sonra da tekrardan bir videosunu çekip siz değerli takipçilerimle paylaşacağım. Her şey şu tarafta beyinde bitiyor. Beyindir. Ana beyinden voltajlarımızı alacağız. R ucunu, L ucunu, GND ucunu, ses ucunu, standby ucunu hepsini alacağız. Bağlantılarımızı yaptıktan sonra tekrardan videomuza devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, biz montajımızı yaptık. Şöyle gösterelim. Kenwood, Hüseyin abimizin teybi. Montajımızı yaptık. Şu an çalan müzik telefondan, Bluetooth'tan çalıyor. Görüyorsunuz, devremizi yerleştirdik içerisine. Bağlantılarımızı yaptık. Süper bir yere taktık. Hiç görüntü kirliliği yapmıyor. Ve sesi de çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Şurada L, R kablosu, GND kablosu anteni uzatmak için, daha doğrusu anteni değil de vericisini uzatmak için teybin kendi anteninden, şurada kendi anten yuvasından faydalandık. Aracın antenini bağladığınız zaman vericisi daha da uzun, daha da metre mesafesi uzuyor. Hüseyin abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Sağlıcakla kullansın. Teybimiz Kenwood teyiptir. Gerçekten çok kaliteli bir üründür.
Benim de aynı kendi bu teypten Kenwood'dan var. Ama gel gelelim ki AUX girişi olmadığından dolayı bağlamasını yapamadık. Ama ekstradan bir Pioneer teybim var. Ona yaptık. Bağladık. Dede arkadaşımıza da yapmıştık Pioneer'ı. Gerçekten o da aradı. Çok teşekkür etti. Çok memnun kaldı. İsteyen arkadaşları bekleriz. Yaparız. Yardımcı oluruz kendilerine.
Tamam da kimi çalar lan?
Evet arkadaşlar. Hüseyin abimizin teybinin montajını yaptık. Kenwood orijinal. Görüyorsunuz şu şekilde. Hüseyin abi YouTube'a gir. YouTube'dan bir müziğimizi aç bize. Ha, şöyle Hüseyin abiyi de çekelim.
Şimdi öncelikle Rıdvan kardeşimiz, değerli bir kardeşimiz. Eline emeğine sağlık. Gerçekten yani işin erbabı. Ben hiç olacağını zannetmiyordum ama meğer oluyormuş. Bu Kenwood teybim daha önce sadece CD ve radyo çalıyordu. Bluetooth böyle özelliği olduğunu bilmiyordum. Sağ olsun bunu kendi videolarında gördüm. Kendisini aradım. Getir dedi. Getirmemle bir saat sürmeden yaptı. Ben şu an YouTube'yu açıyorum. Bir şarkı çalacağız. Bakalım gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Hemen yazalım. Ne yazalım? İbrahim Tatlıses yazalım.
Ses ver.
Buradan telefondan ses verelim.
Dikkatim çok hızlı dağılıyor benim. Ama doping hafızada öyle bir durum söz konusu değil. Kesinlikle dikkatiniz dağılmıyor. Gün içerisinde kaç
Evet. Şimdi müziğe geçiyor. Telefondan sesini azaltıp yükseltiyoruz. Bakın kesildi. Ve açıldı. Gerçekten muhteşem bir şey. Eline koluna sağlık arkadaşım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, var olasın kardeş.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Güle güle.